Beklesin Goa sahilleri beni. Vallahi çok heyecanlıyım. Dur kardeşim ya. Bir şey anlatıyorum şurada ya. Sabah sabah gıcık oldu bana, cevap vermiyor. Oh, lan düştüm. Priz miriz, ışık mışık. Bu ne lan? Hindistan'ın en büyük şehirlerinden birisi Mumbai'den selamlar arkadaşlar. Kıyı köşe bir yerde homeless yaşam sürmeye karar verdim. <laughs> Şaka. Onu daha önce yapmıştım, o yüzden şaka. Yani Hindistan'da öyle bir yaşam sürdüm zaten. Neyse, şu anda Mumbai'den Goa'ya yaklaşık 15 saat süren bir otobüs yolculuğu başlayacak. Eğer otobüs gelirse, şayet beni almaya gelirlerse, ki buraya geleceklerini söylediler, o yüzden bekliyorum burada. Otobüse bineceğiz. Yataklı bir otobüs bu. Keşke Türkiye'de de yataklı otobüsler olsun dediğim bir tarz. O yüzden elimden geldiği kadar inceleme videosu yapacağım size. Bakalım bu yataklı otobüsler nasılmış Hindistan'da. Hadi bakalım. Ve otobüsümüz geldi. Böyle dışarıdan çok ahım şahım bir şey gibi durmuyor ama içini göreceğiz. Ben çantayı yanıma almayı planlıyorum ama herhalde bir şey olmaz ya. Hello. Dayı benim geçmem lazım. Evet. Üst kat daha güzelmiş ha. Keşke üst kat alsaydım. Oh, lan düştüm. Oh düştüm. Vallahi düştüm. Benimki şurası tam olarak. Yatağım burası. Tahmin ettiğimden daha küçük bir yermiş ya. Ben daha büyük bekliyordum. What?
I also want to keep some stuff.
I will take it when you go up. Just go. I will take this one. Bu ne lan? Klostrofobisi olanlar zor. Böyle bir yolculuk klostrofobi de zor arkadaş. Odayı bir de yan taraf iki kişilik. Onunla normal tek kişi alabiliyorsun. Ben yine olmazsa da biriyle mi gidecektim? Neyse, priz miriz var. Işık mışık yanıyor mu tam emin değilim. Şunu aşağı versek daha iyi. Böyle olmaz kardeş. <laughs> Çantayı şimdi şu arkada boşluk buldum, oraya bıraktım. Oldu ya bu iş, tamam, bu kadar. Yata yata gideceğiz anasını satayım. Ah, keyif. Ama işte bu dur kalklar biraz sıkıntı. Trende daha kolay oluyor böyle şeyler. Hissetmiyorsun o dur kalkı, inişleri falan. Otobüs bakalım nasıl olacak. 15 saat, 15. Yarın sabah Goa'dayız. Neyse ya, uyuyarak geçmesi güzel bu yolun. Uyuyabilirsek. Allah'tan Netflix'e bayağı bir şey indirdim. Millet de diyor kendi kendine konuşuyorum sana. <laughs> Çok komik ya. Telefonda konuşuyorum zannediyorlar gerçi bazen. Anlamıyorlar ya. Bunun ne olduğunu bile anlamıyorlar. Kamera mı değil mi? İşte genel olarak böyle ya otobüs. Valla yatakta güzel bir yolculuk. Yastık bu arada temiz. Çarşaflar temiz. Doğa Ekspresi'ndeki yastıktan daha temiz açıkçası. Doğruyu söylemem gerekir. Onlara çok kızmıştım. Doğa Ekspres diyorum ya, Van Gölü Ekspresi'nde. Kirli yastık getirilir mi? Bak ne güzel tertemiz. Adam yıkamış, deterjan kokuyor ne güzel. Böyle prizler var. Bütün ülkelerin fişlerini sokabildiğiniz, hem böyle yamuk sokabiliyorsun, hem doğru sokabiliyorsun, hem üçgen sokabiliyorsun falan. Birazcık küçük ama olsun. Şöyle bir boyutu var işte. Hazır akşam olmadan da size biraz bu otobüsün yatağını incelemesini göstereyim istedim. Bir de böyle battaniye vermişler. Battaniye de fena değil yani. Şöyle üstünü örtmelik böyle. Gece muhtemelen çok soğuk olacak. O yüzden buna sarıla sarıla gideceğiz. Vallahi Hindistan'a gelirken en çok yapmak istediğim şeylerden birisi de Goa'ya gidip böyle bütün teknolojik aletleri internete bırakıp o sahildeki o şezlonglara yatıp kafa dinlemek, dalga seslerini dinlemekti. Gidip onu yapacağım. Çok heyecanlıyım o yüzden. Vallahi çok heyecanlıyım ben Goa'ya gideceğim diye ya. Goa'yı ben çok çok özledim. Çok seviyorum Goa'yı. Canım benim Goa'm. Goa'm benim. Gideceğim. Oh, relax.
Kafa dinleyeceğim. Şimdi otobüs mola verdi. Bir restorandayız. Yemek sipariş verdim. Burada tali diye bir şey var. Tali bir tane böyle tabağın içerisinde, daha doğrusu tepsinin içerisinde bir sürü yemek çeşidi oluyor. İçerisinde daha çok işte vejetaryen yemekler oluyor. İsterseniz chicken ve bir şeyler seçebiliyorsunuz. Ondan söyledim. Birazdan gelecek, gösteririm. Ve tabak geldi. Reg Veg Rice Plate'miş bunun adı. Reg Veg Rice Plate. Böyle içerisinde 5 tane hatta 6 tane yemek görüyorum. Burada mercimek gibi bir şey var. Çorba gibi bir şey var. Acı sos gibi bir şey var. Bu da karışık patatesli, fasulyeli, bezelyeli bir şeylere benziyor. Şunun altında zaten pilav var. Küflenmiş ekmek gibi. Tadı acayip böyle küflenmiş kokuyor ama tadı güzel. Baharatlı falan. Böyle bir yemek. 150 rupi bu arada. Yaklaşık olarak 2-2,5 dolar civarında falan.
Auto rickshaw Baba, rickshaw है।
Where is the Arambol bus?
Auto भैया।
Gıcık oldu bana, cevap vermiyor. Ve geldik. Goa'dayız millet. Burası Mapusa diye bir yer. Where is the Arambol bus? There. Burası Mapusa diye bir yer. Böyle bütün sahillere ortak bir nokta gibi, merkez gibi bir yer böyle. Biraz daha değişik bir yer diyebilirim. Buraya 3-4 kere gelmiştim ben daha önce. Şimdi de buradan Arambol Beach'e gideceğiz. Otobüse bineceğiz. Birazcık size Goa'dan bahsedeyim diyorum ama bahsederken de şu otobüsü bulsak iyi olur sanki. Şimdi burada terminal gibi bir yer var. Terminale geldim. Arambol'e giden otobüsü bulmam lazım. Hangisi gidiyor acaba? Which bus goes to Arambol?
Come over this corner.
This corner. Okay, thank you. Şu taraftaki köşede diyor. Vay be, buralar hiç değişmemiş. 4 sene önce de aynıydı, hala aynı. Ama insan böyle bir değişik oluyor ya. Geldiği yere tekrar gelince. Arambol'de. Okay, şimdi otobüsümüzü bulduk.
Arambol otobüsü. Buradan yaklaşık 10-12 kilometre falan uzaklıkta araba. Sonunda geldik vallahi. Çok az kaldı. Şimdi birazcık size Goa'dan bahsedeyim. Goa 1500'lerden ta 1960'lara kadar Portekizlerin elinde. Burası Portekizler yönetiliyor. Zaten her yerde Portekiz mimarisi görmek mümkün böyle. Bayağı bir Avrupa'yı mimari var. Ondan sonra 1960'larda Hindistan burayı alınca, özgürlüğüne kavuşunca hippie akımı başlıyor ve ilk burada çıplak yaşama akımları burada başlıyor 1960'larda. İşte 1960-70 o akımı bilirsiniz zaten, o hippilerin yaşadığı dönemi.
If I make $5 a day, ooh, honey baby, honey baby, take it away.
Ondan sonra çok bir böyle akım olmuyor. Daha sonra zaten dağıtılıyor. Şu zamanları konuşursak bu zamanlarda da çok fazla turistik olmuş bir yer Goa. Turizmin yanı sıra fazlasıyla böyle Nijeryalı ve Rusların burada ele geçirdiği property'ler var diyebiliriz herhalde. Burada şöyle bir şey var. Çok fazla turizm olduğu için ve dolayısıyla turizme gelen insanlar parti, elektro, uyuşturucu bilmem ne gibi şeyler için geldiği için aynı zamanda bunun bir ticareti var ve Rus kartelleri burayı ele geçirmiş durumda. Ruslar burada çok büyük bir otorite kurmuş, çok büyük bir düzen kurmuşlar. Ne? What is that? Ah, no, thank you. No, no, no. It's morning. Sabah sabah. No, no, thank you. It's in the morning, I don't eat. Dondurma satıyor. No, no, thank you. Sabah sabah dondurma yenmez. No, no. Go, go, go that side. Neyse işte abi burada Ruslar çok büyük otorite kurmuşlar. Onun yanında Nijeryalılar var. Onlar da daha çok işte ot üzerine satış yapıyorlar falan. Enteresan bir düzen kurmuşlar burada. Rusların korktuğu tek şeyler İsraillilermiş. Onun da nedeni İsrailler daha akıllı, daha böyle organize çalışabiliyorlar. O yüzden onlardan korkuyorlarmış. Enteresan. Biraz önce otobüste bir adamla tanıştım da o bayağı bir anlattı. Hindistan'ı anlattı. Hindistan sorunlarını anlattı birazcık. Goa'da yaşanan düzenden bahsetti. Adam şey diyor mesela.
How much?
Ne how much?
How much?
Free, free.
Yeah, free.
No free. Not you, to me. <laughs> Thank you man, thank you. Böyle bir şey anlattırmadı ya. Bunlar hep böyle ya. Çok rahatsız ediyorlar. Yani yok deyince yok anlamıyorlar. Neyse genel olarak Goa nasıl bir yer peki? Goa'dan bahsedeyim birazcık. Dur kardeşim ya. Bir şey anlatıyorum şurada ya. I don't have dollar. Ben dolar mıyım ya? Sensin dolar. No dolar. <laughs> Allah Allah. Manyak mıdır nedir? Goa nasıl bir yer? Goa böyle onlarca sahilden oluşan bir yer. Bir sürü sahil olmasının yanı sıra her sahilinde farklı bir özelliği var. Mesela kuzeyde Arambol var, Anjuna var, Baga var, Calculate var. Bunlar böyle kuzeydeki parti beachleri diyebiliriz. Hippilerin takıldığı. Bu hippie işte günümüzün hippileri. O eski 1960'ta hippiler artık yok. Kuzeyde işte elektro partilerinin yapıldığı, sahilde insanların güneşlendiği, yoga yaptığı tarzda yerler var. Çok turistik yerler. Güneye indikçe sakinleşiyor ve gerçek Goa'nın korunduğu yer aslında güneyde kalıyor birazcık. Ben niye geldim buraya? Ben birazcık aslında keyif yapmaya geldim. Birazcık turizmin nimetlerinden faydalanmaya geldim. Yoksa eski Goa'yı aramaya falan gelmedim. Onun farkındayım yani. Öyle şimdi gidince göreceğiz zaten hep beraber. Size Goa sahilini göstereceğim. Sonra gider ben güzel bir yatarım. Duşumu alır yatarım. Artık var ya bir dinlenme hak ettim. O kadar ta fare tapınağından beri yoldayım, öyle söyleyebilirim. Öyle duraksaya duraksaya tabii geliyorum ama uzun bir yoldu. Neyse hadi gidelim.
Well, the work's too hard and pays too slow. Never get ahead of it before I go.
Ve şimdi Arambol sahiline çok yakın bir yerde indim. Buradan 2-3 dakika yürüdükten sonra sahile varacağım. Ama GoPro'nun şarjı bitmek üzere. Eğer biterse orada şarja takarım. Bitmezse zaten devam ederiz. Amcama bak, çok tatlı. Amca kim bilir burada ne hippiler görmüş geçirmiştir var ya. Şimdi otostop çektim sahile kadar, amca götürecek beni. Herkesin Goa sahilleri beni. Ve GoPro son saniyeye kadar dayandı ama şu sahili göremedi maalesef. GoPro'nun hatırına değmiş, telefon çekecek. Ve selam Goa sahilleri. Merhabalar herkese, selamlar. Goa selamlar. Sahilde sörf yapıyorlar. Sörf yapıldığını unutmuşum burada ya. Birazcık dinleneyim de belki sörf yaparız yarın. Güzel olabilir. Evet, mekanımız burası. Arambolicus. Hello. Yaklaşık 3-4 gün buralardayım. Bundan sonra çok video çekmeyi planlamıyorum çünkü burada bir keyif yapacağım. Sonra zaten belki çekerim, bilmiyorum. Belki yaparım, belki muhabbet ederiz. Güzel şeyler konuşuruz falan. Gelin odamı göstereyim size, durun. Böyle çok bir esprisi yok. 10 dolarlık bir oda işte. Goa'da sahile çok yakın. Burada hemen bir sürü restoranlar falan filan var. Burada takılacağım 2-3 gün. Bu arada off sezondayız. Off sezon olduğu için kimse yok. Çok rahat yani. Bugün cumartesi. Belki bugün birazcık kalabalık olur. Partiler martiler olur. Onun dışında gayet sakin, tam keyif yapmalık bir yerdeyim. Uyumadan önce videoyu kapatmayı unutmuşum. Valla şu anda Goa'da güneş batıyor. Bir sonraki videoda görüşürüz. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. İzlerken keyif almışsınızdır. Size Goa'dan da bir parça göstermek istedim Hindistan'a gelmişken. Goa'sız Hindistan olmaz. Görüşürüz. Sizi manzarayla baş başa bırakıyorum.
Deep. Gonna wade across before I sleep.